Hannah Arendt'e göre insan hayatının özü eylemdir. Eylemi yalnızca fiziksel bir hareket olarak değil, insanın dünyaya kattığı anlam olarak tanımlar. Ona göre konuşma ve eylem bizi diğer varlıklardan ayıran en temel özelliklerdir. Bu iki yeti sayesinde insanlar birbirlerine görünür olur, özgün hikayelerini ortaya koyar ve dünyayı dönüştürme potansiyellerini hayata geçirir. Ancak Arendt'in eylem dediği şey yalnızca bireysel başarılarla sınırlı değildir. Asıl önemli olan bu eylemlerin başkalarıyla birlikte bir topluluk içinde gerçekleştirilmesidir. Çünkü Arendt'e göre insan yalnızca bir başkasının gözünde anlam bulabilir. Arendt'in düşüncesinde bir diğer temel kavram ise kamusal alandır. Kamusal alan insanların bir araya gelip düşüncelerini özgürce paylaşabildikleri yerdir. Bu alan bireylerin yalnızca kendi fikirlerini ifade ettikleri değil, başkalarının fikirlerini de duyup anlayabildikleri bir mekan oluşturur. Kamusal alanda var olmak insanın hem kendini hem de dünyayı dönüştürmesinin en güçlü yollarından biridir. Arendt'in kavramlaştırdığı insanlık durumu ise insanın varoluşunun üç temel boyutunu tanımlar. Emek, üretim ve eylem. Emek, yaşamın devamlılığını sağlayan döngüsel faaliyetleri, üretim kalıcı eserler yaratma kapasitesini, eylem ise özgürlük ve özgünlüğü ifade eder. Ona göre modern toplum emeğe ve üretime fazlaca odaklanmış ve eylemi arka plana itmiştir. Ancak gerçek özgürlük ve anlam yalnızca eylem yoluyla, başkalarıyla etkileşim içinde bulunabilir. Hannah Arendt'e göre yaşamın asıl anlamı yaptığımız işlerin ötesinde nasıl bir iz bıraktığımızdadır. Bize düşen görev eylemlerimizle yalnızca kendi hayatımızı değil, birlikte yaşadığımız dünyayı da anlamlı kılmaktır.